Şimdi hiç gündemden düşürmememiz lazım. Tamam, ben Filistin'e çevirdim. Ben nineyi seçtim. Tamam.
Evet, kayıttayım başkanım.
Şimdi buna oyla mı diyek?
Evet.
Oyla dedik. Buna karşı gösteri düzenledim. Tamam. Öncelikle Anadolu Ajansı'nı kutluyorum. Gerçekten her sene e, yaptığı bu çalışmayla e, dünyanın, Türkiye'nin e, gündemini e, kişilerin evlerine, düşüncelerine taşıyor. E, ben de özellikle seçilen resimlere baktım. E, biri birinden daha değerli. Arada çok e, böyle seçimde zorlanıyorsunuz. Ama seçmemiz lazımdı birini. E, özellikle yaşamda e, Kabe'nin e, sessizliği, belki de tarihi içerisinde hiç kimsenin ziyaret etmediği ender anlardan birini e, yakaladım ve onda duygulandık. Onu özellikle seçtim. E, yine haberde e, Filistinli bir e, amcanın e, Batı Şeria'da e, Yahudilerin yerleşimleri haksız yere yapmalarını, e, onların o zulüm, e, zulmü e, karşısında e, kendi çıplak eliyle, ayağıyla aracı durdurma gayretini, Filistin bayrağını sallamasını, bu bizi çok duygulandırdı. E, Filistin, e, Kudüs, bu milletin, bu mazlum milletin en önemli emanetidir ve bu emanete kim sahip çıkmazsa aslında namusuna da sahip çıkmamış olur. Buna çok duyarlı olmamız lazım. Yine pandemi kuralları içerisindeki bu e, iki bin yirminin en önemli e, olaylarından biri de pandemiydi, hastalıktı. E, orada sporu yine gündeminden düşürmeyen bir e, amcanın ve e, eşinin, yaşlı olan o e, insanların e, kurallara uyarak, kurallar doğrultusunda gidip maçı izleme gayretlerini, onu da sporda önemli bir gösterge olarak, birbirleriyle ilintili bir gösterge olarak, üstelik öğrendiğim kadarıyla Malatya'da hemen komşumuz ilimizde olmuş. Onu da seçtik. Ama tekrar ediyorum, Anadolu Ajansı gerçekten millete, milletin değerlerine, milletin düşüncelerine gayet dokunmayı bilmiş bir ajans. Türkiye'yi gerçek anlamıyla temsil ettiği için ben yürekten kutluyorum.